İki üç tane alıversene.
Üç tane iğneli iğneleyelim mi?
Bayrak uçacak yok.
Allah buradan götüreceğiz.
واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة الراحمين وسلام على المرسلين والحمد.
Allah.
Merhum Mehmet Kuluna haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Allah rahmet eylesin.
Allah. Allah. Allah bugün bizim sıra. Allah'ım bugün bizim
Arkadaşlar fazla sarsmadan.
Allah. Allah'ım
Bırakmayın, bırakmayın, bırakma, bırakma.
Gönder ya. Sarsmadan arkadaşlar. İndir aşağı.
Aşağı indir. Dön, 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 dön.
İndir.
Yok.
<laughs>
Merhum Mehmet Öz kardeşimize olan haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allah için namaza, Resulullah için salavata. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Değerli basın mensupları, değerli mesai arkadaşlarımız. sıfır yedi sıfır beş iki bin yirmi beş tarihinde saat on yedi sularında meydana gelen trafik kazası sonucu Mehmet Öz arkadaşımız hayatını kaybetmiştir. Kuralsız ve trafik canavarı olarak tabir ettiğimiz bir kullanıcı tarafından görev başında çalışırken görev şehidi olmuştur. Söke Belediyesi temizlik işçileri personeli olarak yağmur, çamur, soğuk, sıcak demeden tüm olumsuz hava koşullarına çalışıyoruz. Sürücülerin ve Söke halkının isteğimiz bizi trafik ve çalışırken hor görülmemesi, daha dikkatli davranılması, bir can kaybının da yaşanmaması. Trafik terörünü şiddetle kınıyoruz. Değerli mesai arkadaşımız Mehmet Öz abimizi Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı iletiyoruz.
Evet, bugün hepimiz yastayız. Acımız büyük. Tarif edilemeyecek bir acı. Ee, bu basın açıklamasını arkadaşlarımızın isteği bizlere kamuoyunda Söke halkının anlayış göstermesini, görevimiz başında işimizi yaparken trafikte, sahada e, bizi hor görmemeleri, yardımcı olmaları, e, bir farkındalık yaratmak için bu basın açıklaması düzenlendi.
Dileğimiz, temennimiz bu son olsun. Ee, bir daha böyle acılar yaşanmasın. Ee, kamera kayıtlarını izlediğimizde tamamen bir trafik canavarına dönüşmüş, kuralsız, dikkatsiz e, bir şekilde e, bir sürücünün hatası sonucu bir arkadaşımızı kaybettik. E, bu ilk de değil, son da değil ama son olmasını istiyoruz. E, olay vuku bulduğu andan itibaren arkadaşlarımız görevlerini bırakmışlardır. Çöp toplama işini bıraktık. E, e, arkadaşımızı defnedene kadar göreve çıkmıyoruz. E, e, arkadaşımızı defnettikten sonra, e, toprak mevlütünden sonra görevimizin başındayız. Kaldığımız yerden şehrimizi temizleyeceğiz. Ama biz kamuoyundan, Söke halkından, tüm illerde, ilçelerde vatandaşlarımızdan bize anlayış göstermelerini, biz de bir insanız, etten kemikten yaratılmışız. E, trafikte yoğunluk oluyor ama biz de bu görevimizi yapmak zorundayız. Kardeşimin, arkadaşımın dediği gibi yağmur, sıcak, soğuk, çamur demeden eksiksiz biz o günkü rotamızı bitirmek zorundayız. Bu anlamda trafikteki sürücülerin bizlere yardımcı olmasını istiyoruz. Vatandaşlarımızın bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Çünkü biz bu şehrin mikrobunu yerinde, kökünde yok eden e, hekimleriz, doktorlarız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Taşın değil. O Karakaşların.